Sizlere esenlik olsun sevgili kardeşlerim. Yaşayan ve diri olan Mesih İsa'nın adıyla gerçekten Rab bizleri bereketlesin ve bizleri korusun.
Sağ ol.
Şimdi düşünelim. Şimdi burada konuşalım. Bir, bir konu bir konu hakkında çok derinden e, bir konu, bizi düşündüren bir konu, bize akıl, fikir, iman veren bir konu üzerinden biraz bugün duracağız. Ee, önce bir böyle bir düşünelim bakalım. Şimdi böyle şöyle bir düşünelim. Örneğin bizim hiç ilgimiz olmayan, hiç bize bağlı olmayan birisi için ne tür bir fedakarlık yapabiliriz acaba? Bunu anlayacağız bugün. Buradaki bir konu gerçekten hiç ilgisi olmayan, bağı olmayan, kan bağı olmayan bir kişi ve burada yalvarışını görebiliyoruz. Rab İsa'nın biz, bizden de isteği aslında budur. Böyle yaşamamızı istiyor. İnsanlara böyle değer vermemizi istiyor. Ve bakacağız. Bugünkü konumuz gerçekten e, okuyacağımız bölüm Matta bölümü sekizinci bab ayet beşten sonra bakacağız. beş on üç ayetler. Ve burada gördüğümüz konu beni derinden sarsan, e, Yahudi olmayan, Mesih'in halkıyla ilişkisi olmayan birisinin imanı. Şöyle diyor ayette. İsa diyor Kefernahum'a varınca bir yüzbaşı ona gelip Ya Rab diye yalvardı. Uşağım felç oldu. Evde yatıyor, korkunç acı çekiyor. Şimdi burada düşünelim. Bir yüzbaşı, Romalı bir asker, Yahudi halkından olmayan, Mesih İsa'ya inanmayan ve Yahudi tanrısına inanmayan bir yüzbaşı. Uşağı acı felç olmuş ve acılar içinde kıvranırken ve bu yüzbaşı Mesih İsa'nın ayağına gidip ricada bulunuyor.
Uşağım felç olmuş ve derin acılar içinde, derin derin acılar çekiyor Rab. Ve İsa gelip onu iyileştireceğim dedi. İsa burada, Mesih İsa ayrım yapmaksızın hemen yardım etmeyi kabul ediyor. Ama yüzbaşı, Ya Rab, evime girmene layık değilim diyor. Yeter ki bir söz söyle, uşağım iyileşir. Ben de buyruk altında bir adamım. Benim de buyruğumda askerlerim var. Birine git derim gider, ötekine gel derim gelir. Köleme şunu yap derim yapar. İsa duyduğu bu sözlere hayran kaldı. Ardından gelenlere size doğrusunu söyleyeyim dedi. Ben İsrail'de böyle bir iman olanı birini görmedim. Şimdi burada ne görüyoruz? Neyi görüyoruz burada kardeşlerim? Bizleri derinden düşündürmesi gereken konu ne olmalı acaba? Tabii ki Yahudi olmayan yüzbaşının imanını olmalı bence. Bu yüzbaşı yüz kişinin sorumluluğunu taşıyan Romalı bir askerdi. Şiddetli ve ağırlı felçten acı çeken uşağının iyileşmesini için İsa'ya gider. Bu alışılmamış bir merhamet göstergesidir. Görevlilerin büyük bir çoğunluğu uşakları için böyle bir ilgi göstermeleridir. Düşünelim. Bağı olmayan, kan bağı olmayan bir uşak ve uşak için yüzbaşılığını bir yana itip, ünvanını bir yana itip, konumunu bir yana itip ve Mesih İsa'nın ayaklarına giden bir yüzbaşı. Ne kadar harika değil mi? Peki ya sen ve ben kardeşim? Acaba böyle bize, böyle bir şey başımıza gelirse bu yüzbaşı gibi alçak gönüllü olur muyuz?
Ve uşaklarımız için, kan bağımız olmayan birisi için gider başkasına yalvarır mıyız? Hiç düşündük mü bunu biz? Baktığımızda şunu gördük. Ve Rab İsa hasta uşağı ziyaret edeceğini söylediği zaman neyi gördük? Yüzbaşı imanının ve gerekliliğinin ve derinliğini gösterdi. İmanlığın gerçekliğinin derinliğini gösterdi yüzbaşı. Ne oldu? Ne oldu? O zaman şöyle dedi. Rab, ben bir Romalı asker ve sen koskocaman bir dünyanın kurtarıcısı ve sen benim evime geleceksin. Hayır, hayır, hayır. Hayır Rab, ben senin evime girmeme ben layık değilim ki. Senin gelmene gerek yok. Yeter ki sen bir söz söyle. Ben iman ediyorum. Çünkü ben de bir askerim. Askerlerime emir veriyorum. Şunu yap derim yapar, şuraya git derim gider, şuradan gel derim gelir. Yeter ki bir söz söyle. Ben inanıyorum ki benim uşağım senin sözünle iyileşecek. Hem de bu gerekli değil. Çünkü sen bir söz söyleyerek. Ben inanıyorum. Benim uşağım iyileşecek. Çünkü ben de bir emir kuluyum. Ben de üstlerinden emir alıyorum. Ve söylenen her şeyi yerine getiriyorum. Ve ben şu anda da ben de inanıyorum. Sen göklerden gelmiş olan birisisin. Babandan aldığın her şeyi yapacağını biliyorum. Ve inanıyorum ki baban şu anda benim uşağımın iyileşmesini istiyor. Yeter ki sen bir söz söyle. Benim uşağım iyileşecektir. Ve burada Rab İsa hasta uşağını ziyaret edeceğini söylediği zaman yüzbaşının Yahudi olmayan bu adamın imanına hayran kaldı. Düşünün, Rab İsa Mesih benim ve senin imanına hayran kalıyor. Ne kadar harika bir şey değil mi? Ne kadar olağanüstü bir şey. Gökleri ve yeri yaratan Tanrı, beden alışını olan Rab İsa bir kişinin, Yahudi olmayan bir yüzbaşının imanına hayran kalıyor.
Peki ya ben kardeşim, ya sen? Gerçekten Rab İsa imanımıza baktığı zaman göklerde şu anda hayran kalabiliyor mu? Diyebilir mi? Bak ben bu çocuğumun imanına hayran kalıyorum. Çünkü o kadar bana iman ediyor ki ne olursa olsun beni bırakamaz. Bu insanı şaşırtacak iki durum da olabilir değil mi kardeşim? Nerede kalmıştık? on birinci ayda. on birinci ayette. Size şunu söyleyeyim. Doğudan ve batıdan birçok insan gelecek, göklerin egemenliğinden İbrahim'le, İshak'la ve Yakup'la birlikte sofraya oturacak. Ama bu egemenliğin asıl mirasçıları dışarıdaki karanlığa atılacak. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacak. Düşünelim. Doğudan ve batıdan insanlar gelecek ve bana iman edecek. Bu göklerin egemenliğinde miras alacaklar. Ama mirasçıları dışarıda kalacak. Burada demek istediği ne? Evet, bunlar Tanrı kendine bir halk seçmişti. İbrahim Ur kentinden çağırmıştı Tanrı. Ve demişti ki eğer beni dinlersen, bana iman edersen seni bir büyük bir ulus yapacağım. Seni kutsayanı kutsayacağım, seni lanetleyeni lanetlendireceğim. Ve bu söz üzerine Tanrı bir ulus seçti ve o ulusun ismi de İsrail halkı olarak çağırdı. Ve bu İsrail halkı göklerden gelen kurtarıcı Mesih İsa'ya iman etmediler. Ama İsrail halkından olmayan koskocaman Roma'dan ve bir askeri yüzbaşı uşağı için göklerin krallığına gidip imanla Rab, ben senin benim evime girmene layık değilim ki, yeter ki sen bir söz söyle, ben inanıyorum ki benim uşağım iyileşecek. Düşünün. Şimdi biz de çoğumuz belki ismen Hristiyanız diyoruz. Belki biz ayinlere gidiyoruz, kiliselere gidiyoruz, oruç tutuyoruz, Mesih'in sofrasına katılıyoruz diyebiliyoruz kendimize. Ama eğer imanımız olmazsa dışarıda kalacağız ve karanlığa atılacağız. Ve hiç imanda olmayan insanlar gelip Rab İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak kabul eder ve bunlar göklerin egemenliğine erişecekler. Aynı bu yüzbaşı gibi. İşte onun için kardeşlerim, daha zamanımız varken Ayık ve uyanık olalım. Tövbe edelim. Kendimizi Rab İsa'ya iman ederek ona güvenelim. Ve aynı yüzbaşı gibi, evet Rab, sen beni kurtaracağını biliyorum. Çünkü ben buna iman ediyorum. O kutsal elini bana uzat ve beni bu karanlığın ve bu günahın esaretinden çek demeliyim. Ve o zaman Rab yardımımıza gelecektir. Markus altı altıda şöyle bir ayet var. Halkın imansızlığına şaşıyordu diyor. İsrail'de Tanrı'nın seçilmiş halkı arasında böyle bir imanı kimse de görmemişti. Bütün İsrail halkında Rab İsa Mesih böyle bir imanı görmemişti. Bu dünyanın her tarafından akın akın gelecek diğer uluslar onun gelecekte egemenliğine, Yahudilerin atalarıyla paydaşlığın mutluluğuna erişirken egemenliğin asıl mirasçılarının, yani biz iman edenler şu anda ağlayış ve diş gıcırtısıyla olan karanlığa atılacaklarını ifade etmesine yol açtı. Çevresinde o kadar insanlar vardı ama hiçbirisi yüzbaşının söylediği sözü söyleyemedi. Hiçbirisinin bu yüzbaşı gibi derinden iman etmedi. Hiçbirisini bu yüzbaşı gibi göklerin Rabbine büyük bir imanla inanmadı. Ve onun gücüne güvenmedi. Ve onun içindir ki Rab İsa diyor ki hayran kaldı bunun imanına. Çünkü böyle çevresine baktı ve böyle bir iman görmemişti hiçbir yerde. Ve bugün bu soru bana ve size. Nasıl iman ediyoruz biz? İmanımız gerçekten güçlü mü? Rabbimiz ve kurtarıcımız olan Mesih İsa'ya yürekten iman ediyor muyuz? Bütün varlığımızla ona güveniyor muyuz? Ve ona izin verip de bütün varlığımızın üzerinde egemenlik sürmesine izin veriyor muyuz? İşte soru bu. Hem de derin soru bu. Şu anda şunu düşünelim. Ama hiçbir zaman gerçekten Rab İsa'yı kabul etmemiş olan doğuştan Yahudilerdir.
Yani doğuştan ben Hristiyan doğdum diye benim bir özelliğim yok. Eğer ben yürekten Rab İsa Mesih'i kabul etmemişsem benim Hristiyanlığım bana bir fayda etmez. Benim Yahudiliğim bana bir fayda etmez. Benim Müslümanlığım bana bir fayda etmez. Benim ateistliğim bana bir fayda etmez. Kim olursam olayım, Rab İsa Mesih'i yürekten kabul etmeliyim. Ve gerçek tövbe etmeliyim. Ve aynı yüzbaşı gibi. Hayır Rab, yeter ki sen bir söz söyle, ben inanıyorum. Benim uşağım iyileşecek. Ama bu kural bugün de geçerlidir. Şimdi de geçerlidir. İmanlı ailelerde doğup yetişen pek çok ayrıcalıklı çocuklar Mesih'i reddettikleri için cehennemde mahvolacakken ormanlarda yaşayan vahşi kişiler bile müjdenin bilgisine iman ettikleri için cennetin sonsuz yüceliğinden zevk alacakları kesindir. Kim olursan ol, yeter ki imanla Rab Mesih İsa'yı kurtarıcın ve Rabbin olarak kabul et. Günahkar olduğunu kabul edip tövbe et ve Rab gerçekten sana merhamet edecek. Ve son ayette çok güzel bir şey var. Sonra İsa yüzbaşıya git inandığın gibi olsun dedi. Ve uşak o anda iyileşti. Bakın şimdi burada yüzbaşı mükafatını alıyor. İmanın mükafatı işte budur. İnandığın gibi olsun. Ve o anda uşak iyileşti. Bizim de Rab İsa bu sözü hepimize söyleyecek. İnandığınız gibi olsun. Eğer tövbe ettiniz, eğer iman ettiniz, eğer beni kabul ettiniz, o zaman inandığınız gibi olsun. Göklerin kapısını ben sizlere açıyorum. Buyurun, soframa gelin diyecek. Çünkü benim şölenim her zaman devam ediyor. Siz benim göksel düğünüme davetli kişilersiniz. İşte budur. Eğer biz yüzbaşı gibi imanla Rabbi kabul edersek. İşte önemli olan buradaki alacağımız ders şu. Bu yüzbaşı Yahudi miydi? Hayır. Peki bu yüzbaşı bir kahin miydi? Hayır. Peki bu yüzbaşı Tanrı'yı tanıyor muydu? Hayır.
Peki nasıl oldu? Bu yüzbaşının uşağı, kölesi olan, hizmetinde bulunan bir uşağı hastalanıyor ve felç bir duruma düşüyor. Ve bu uşa-, bu yüzbaşı uşağında, yüreğinde uşağı için acı çekiyor. Ve yalnız çareyi o zamanlarda Rab olan Mesih İsa'nın yanında bulduğu için hiç düşünmeden, ünvanını, konumunu düşünmeden Rab İsa Mesih'in ayaklarına gidiyor. Peki bu yüzbaşı gittiği yolun meyvesini aldı mı kardeşlerim? Evet, aldı. Mükafatı, mükafatımı aldı mı? Evet, aldı. Peki uşağı iyileşti mi? Evet, iyileşti. İşte budur iman. Biz de iman ediyoruz. Peki mükafatımızı alıyor muyuz? E bilmiyorum, Allah biliyor canım. Peki bu yüzbaşı bunu mu söyledi? Ya Rab İsa Mesih yüzbaşıya bunu mu söyledi? Hayır. Geleceğim, uşağını iyileştireceğim. Biz de iman ederken Rab İsa diyor ki ben geleceğim, yanınızda, yüreğinizde oturacağım. Peki biz ne diyoruz? Yüzbaşı gibi. Hayır Rab, benim yüreğim layık değil ki ben günahkar bir adamım. Lütfen merhamet et bana. Diyor muyum? Yoksa yok, ben zaten Hristiyanım. Ben zaten iman ediyorum. Benim hiçbir şeye gereksinim yoktur mu diyorum. Kardeşlerim, alçak gönüllülük her zaman merhamet bulur. Ve işte alçak gönüllü olan bu yüzbaşı mükafatını fazlasıyla aldı. Neden? Uşağı, hasta olan uşağı şifayı buldu. Ve yüzbaşı geldiğinde uşağını hizmet ederken gördü. Felçli olan uşak, yüzbaşı içeri girdiğinde uşağın elinde belki bir tas su, belki bir çay bilmiyorum, yüzbaşısına götürüp sundu. Kesinlikle ben buna inanıyorum. Ve biz de felçli olduğumuz bu günahlı dünyada, günahın esaretinde felçli bulunan bizler de Mesih İsa'nın bir sözüyle iyileşebiliriz. Eğer iman edersek. İman Tanrı'nın karakterine olan güven olmalı. Buna göre ödüllendirilmiştir. Eğer iman edersek Rab bizleri ödüllendirecektir. Çünkü İsa'nın uzakta olmasına rağmen, yanına varmadığına rağmen uşak o anda iyileşiyor.
Bu resimde İsa'nın şimdiki görevini görebilirsiniz. İşte bizler de her an için Mesih İsa bizlere yakındır. Sözü bizlere yakındır. Ve Rab İsa, eğer biz istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle Rab bizleri kurtaracaktır. Yeter ki biz iman edelim. Alça gönüllülükle yüzbaşı gibi kendimize bu yüzbaşıyı örnek alalım. Rabbin ayaklarına gidelim ve Rab, ben günahkar bir kulum. Lütfen bana merhamet et. Esenliğini benden esirgeme. Lütfunu bana ver ve kutsal ruhunun gücü üzerime gelsin. Ben senin izinde yürümek istiyorum. Bunu söylediğimiz anda kesinlikle ve kesinlikle Rab bize merhamet edecektir. Rabbin sözü işte bunu bizden istiyor. Ben de bugün dileğim odur ki bu dersten kendimize güzel bir ders çıkaralım. Ve hayatımızı kurtarıcı olan Rabbimiz ve Tanrımız olan Mesih İsa'na verelim. Ve Rab her birimizi bu konuda donatsın. Kutsal ruhu üzerimize gelip her birimize merhamet etsin. Hastalarımız varsa hastalığımıza şifa versin.
Amin.
Sorunumuz varsa sorunlarımızı kutsal ismiyle çözsün. Rab sizleri bereketlesin. Rab'la kalın, esen kalın. Rab sizinle olsun. Amin.
Amin. Amin.